Limited şirketlerde ve anonim şirketlerde hisse devir ve yetki tescili üzerine konuşacağız. Anonim şirketlere geçmeden önce limited şirketlerden başlayalım. Anonim şirketlerin de kendine has bazı özellikleri olacak çünkü. Bir limited şirket ortakları hisse devir yapmak istediği zaman öncelikli olarak ilk yapmaları gereken notere gidip noterde bir hisse devir sözleşmesi yapmış olmaları gerekiyor. Daha sonrasında da bu hisse devir sözleşmesine atıfta bulunacak şekilde bir genel kurul düzenlemeleri gerekiyor. Bu genel kurulu yaparken de her zaman olduğu gibi istemiş olduğumuz önemli başlıca evraklar vardır. Bir kere öncelikle bir gündem hazırlamaları gerekiyor. Genel kurulun gündemini belirleyecekler. Bunu bir müdürler kurulu kararıyla yaparlar. Daha sonrasında da genel kurul toplantı tutanağına geçiş yapılır ve genel kurulun gündemindeki maddeler genel kurulda da görüşülmeye başlar. Şimdi burada hisse devir genel kurulu yapılırken önemli olan konu bu devir sözleşmesinin açık bir şekilde noter bilgileri de dahil olmak üzere hepsinden bir kere genel kurulda görüşülmüş olması gerekiyor. Ve bu genel kurul yapıldıktan sonra bir hazirun cetveli, daha modern ismiyle toplantıda hazır bulunanlar listesi isimli bir evrak vardır ve bu evrağın da düzenlenmesiyle beraber genel kurulun ilk aşaması bitmiş olur. Ortaklar pay defteri vardır. Her limited şirketin ve her anonim şirkette de vardır bu. Ortaklar pay defterine de ilgili devirler işlendikten sonra bu ortaklar pay defterinin ilgili sayfaları noterden onaylatılır. Genel kurul toplantı tutanağı yine noterden onaylatılır ve Ticaret Sicil Müdürlüğü'ne bir dilekçe ve bir de Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na ithafen yazılmış bir dilekçe ile evrak kısmı hallolmuş oluyor. Daha sonrasında da Mersis sistemi üzerinden de bu hisse devirin girişlerinin yapılmış olması gerekiyor. Şimdi burada bir konu daha vardır. Bu hisse devirler, bu anlattığım, şu an anlattığım hisse devir en basit haliyle yapılmış olanıdır. Bunun içerisinde yetki değişikliklerinin olup olmaması önem arz ediyor. Çünkü masrafları değiştiren bir şeydir aynı zamanda. Yani hisseler A kişisinden B kişisine geçiyor. A kişisinin yetkisi iptal olacak mı? B kişisi hisseleri aldıktan sonra bir yetki ataması yapılacak mı? Bunların her birinin tek tek hem Mersis sistemi üzerinden hem de genel kurulu toplantı tutanağında belirlenmesi gerekiyor. Buradaki önem arz eden şey masraflar demiştik. Bir hisse devir aslında başlı başına ilk başta söylediğim o basit haliyle aslında harçtan muaftır. Harca da tabi bir durum oluşmaz bunun içinde. Ama eğer ki bir yeni yetkiliden bahsediyorsak 2024 yılı rakamıyla 5022 lira 60 kuruş gibi bir rakama tekabül etmektedir. Bu yetkili başına tekabül eden bir rakamdır. Yetki iptali söz konusuysa, yani bir kişi hisselerini devredip de ortaklıktan çıkarken aynı zamanda yetkisini de sonlandırmak istiyorsa 1581 lira 50 kuruş gibi bir harç da buradan tekabül eder. Ama toplamda ilan masrafları, belge masrafları ve oda hizmet ücretleriyle beraber Yaklaşık olarak bunu ortalama söylediğimiz bir rakamdır. 10 bin lirayla 15 bin lira arasında bir oynamaya sebep olur. Makul bir devirden bahsediyorum. Tabii çok fazla sayıda yetkilinin girmesi ya da çıkması rakamları başka boyutlara götürecektir. Hisse devir konusunda dikkat edilmesi gereken bir konu daha vardır. Ortaklardan bir tanesi Türk Ticaret Kanunu'na göre mutlaka ve mutlaka yetkili olmak zorundadır. Yani bu bizim sıkça aldığımız sorulardan bir tanesidir. Ben şirkette yetkili olmak istemiyorum, ortak başkası olacak şeklinde talepler geliyor. Bu kabul edilemiyor. Yani bir şirketin birden fazla ortağı olduğunu düşünelim. 3 ortağı var diyelim. Bu 3 ortaktan bir tanesi mutlaka ve mutlaka yetkili olmak zorunda. Diğer iki ortak isteğe bağlı bir şekilde yetki almasa da olabilir. Dışarıdan yetkili atamaları yine yapılabilir. Anonim şirketlerde hisse devrine gelecek olursak anonim şirketlerin durumu daha farklıdır. Anonim şirketlerde hisse devir tescile tabi bir husus değildir. Bu yine çok sıkça karşılaştığımız bir durumdur. Anonim şirket sahipleri hisse devir yaptıktan sonra bunu tescil ettirmek istiyorlar burada. Aynı limited şirketlerde olduğu gibi. Fakat bu mümkün değil. Çünkü anonim şirketler adından da anlaşılacağı üzere ortaklık yapısı anonim, bilinmeyen şirketler olduğundan ötürü tescile tabi bir husus yoktur. Ancak talep doğrultusunda şirket ortakları isterse eğer ortaklık yapısını yayınlatabilirler. Yani şirketteki hisselerin A kişisinden B kişisine devrolduğuna dair bir bilgi değil ama şirketin ortaklık yapısı artık bundan sonra bu olmuştur şeklinde bir tablo bize sunarak Mersis'ten de gerekli başvuru oluşturularak yayınlanması sağlanmaktadır. Aralarındaki en büyük fark budur limited şirketle anonim şirket arasındaki hisse devir tescili hakkında. Ancak yetkili konusuna gelecek olursak yetkili ayrı bir pozisyondur. Yetkili değişikliklerini anonim şirketler genel kurul yapmaksızın sadece yönetim kurulu kararı ile dışarıdan yetkili atamak ya da içeride halihazırda bulunan bir dışarıdan yetkilinin yetkisini iptal etmeleri söz konusudur. Fakat bilindiği üzere anonim şirketlerde yönetim kurulu yapısı olduğundan dolayı eğer yönetim kurulunun yetkisi bittiyse o zaman genel kurula gitmeleri gerekmektedir ve sınırsız yetki alamıyorlar. 3 yıllık bir yetki, en fazla 3 yıllık bir yetki aldıklarından dolayı bir gün mutlaka bu yetki bitiyor ve bu yetkilerin tekrarlanabilmesi için ancak ve ancak genel kurul yolu ile yapılabilmektedir. Hisse devir tescili ve yetki tescili yapmak isteyen şirketlerimizin Bartın Ticaret Sanayi Odası'nda kurulu olan Ticaret Sicil Müdürlüğümüze başvurmaları için bekliyoruz.